Valorant'ta toksiklik seviyesinin yeni bir kitabını yazmış oyuncuyla karşı karşıyayız. Ve kendisi bizden geçirdiğimiz bu maçta oyunu silmemizi istiyor. Biz de bu duruma destek olmak amacıyla canlı yayındayken yayınımızın linkini maç içerisinde kendisiyle paylaşıyoruz. İzledikçe içinizin yağlarının eriyeceği ve böyle gerçekten anlık olarak tatmin olacağınız harika bir maç sizlerle. Haberiniz olsun. Hazırsak videoya doğru geçelim.
Short, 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 short. His left side. Rapid. In smoke.
Still short.
His side.
50 50.
One hit.
Minus 30.
Nice.
Working City, can you stay alive?
Backside out.
1 HP.
Ayakta kalan son oyuncu.
Unlucky chatim.
Nice.
Short.
50 on sky.
Take the gun.
Go to A, go back.
Alarm bot here. How's he there?
Spike B'de düştü.
Wait for me. Don't die. Ölmedi! Ölmedi lan! Bak mesela şu an bu Elo'nun rankı daha yüksek, tamam mı? Radi 200 bitirmiş adam falan gelmeye başladı maça. Bu hesabın biraz rankı ya şeyi vuruyoruz ediyoruz ya, ondan yükseliyor rankı falan demek ki. Oyunun kalitesizleşmesinin farkında mısınız? Önceki oyunlardaki insanlarda olan heyecan, muhabbet falan yok. Herkes şu an mesela Eko'yu verdiğimiz anda moraller yerde. Kimse birbirini dinlemiyor. Bombok geçiyor.
Backside.
I got flash.
Go check backside.
One behind me. Flashing backside.
One double door.
LC long please. Double door one.
Ayakta kalan son oyuncu.
What? Nice, nice, nice. Backside, backside.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Ne oluyor oğlum?
Ne oluyor oğlum lan? Round nasıl bitti lan?
Yeah, pre-ulti.
But can you reveal B again? Smoking. Healing for you. You don't have to commit B, by the way.
He could be on top side.
Nice. I TP backside. I have C. I got C.
Let's go see.
Yeah, come.
Could be city. Be careful. I have flash for city. Şimdi Neon A'da başlıyor. Jett rotasyon oynuyor. Killjoy çakılı oynuyor. Clove rotasyon oynuyor. Yani Clove A'ya, Clove'u rotate verdiğimiz anda A gap kalıyor. Guys, if we fake A, B is gap by the way. Just move like that.
The Jett is like just picking on B.
Two guys move like that. Stay on behind garage and pick B. Too bad.
Get up.
Neon and Skye in A side. That's Skye.
No, no, no.
Kızdım bir düşman kaldı.
Size bir şey söyleyeyim mi? Şu an var ya bak, oyun böyle yemin ederim kafamın içinde dönüyor ya. Fenasal dönüyor hem de. 20'ye 8 oldu. 8 8 5 3. Ufak bir ara veriyorum ve sizlere bu videoda Havit'in fiyat performans kablosuz mouse'undan bahsedeceğim. Ürünümüz MS966VB, beyaz ve siyah renkleri bulunuyor. Mouse'da en düşük 800, en yüksek 10.000 DPI seçeneği bulunuyor arkadaşlar. Şu anda izlediğiniz DM'yi ben bu mouse'la oynuyorum. En düşük 800 DPI, en yüksek ise 10.000 DPI'ye sahip. 68 gram ağırlığında ve içerisinden çıkan dilerseniz Type-C, dilerseniz USB seçenekleriyle bağlayabiliyorsunuz. Dilerseniz de kabloyla. Bu arada bu mouse'un arkasında sessiz ya da sesli tıklama seçeneği bulunuyor. Kamerada görmüş olduğunuz butonla bunu ayarlayabiliyorsunuz. Bir yandan oynarken bir yandan düşüncelerimi de anlatmak istiyorum. Mouse ortalama 1000 lira ve üzeri civarında bir fiyata sahip. Fiyat performans olarak geçiyor. Fiyat performansa göre kıyaslarsak ben mouse'un performansını beğendim. Tabii ki de top seviye ya da e-sporcuların kullandığı mouse'ların seviyesinde bir performans arkadaşlar beklemeyin. Aralarında fark, optikten tutun farklı şeylere kadar fark olacaktır. Ama eğer fiyat bandınız bu aralıksa kablosuz mouse özelinde memnun kalacağınızı düşünüyorum. Zaten DM'de de en azından kendim birincilikte sonlandırırken bunu da göstermiş olduğumu düşünüyorum. Fiyat performans olmayan top seviye mouse'larla kıyaslarsam tabii ki de tercihim bu olmaz. Ama fiyat performanslarla karşılaştırırsam tercihim bu olur. Eğer sizler de bu fiyat bandında bir fiyat performans mouse arıyorsanız açıklama kısmındaki Trendyol linkten isterseniz siyahına da isterseniz beyazına ulaşabilirsiniz. Günceldeki fiyatı da şu anda 1099 olarak görünüyor. Zamanla da değişkenlik gösterebilir. Haberiniz olsun. Havit'e de bu videoya sponsor olduğu için teşekkür ederim. Komp her yere koşmaya müsait de C-Long'a bence düzgün bir setup gelirse giremezler. Cypher düzgün trap atarsa C-Long'a giremezler. Pek bir şeyleri yok çünkü. Ben Cypher yerinde olsam iki trap alırdım. Backside'e geçerdim. Benden de buraya smoke isterdim. Smoke'un içine girerdim. Traplere yakalanları vururdum. Ama can you come behind? Let's go all double doors maybe. Let me go first. I'm 1 HP.
Maybe one go long.
Base me. No, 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 it's okay. Just trade me, okay?
No. I have reveal, wait.
Sky kuduruyor ya. <laughs>
One is mid, one is
Pushing, pushing, pushing.
Don't know. Wall. One more default.
One is left.
Minus 30, low.
Go, go.
70 on cloud.
Short one.
70.
1 HP, 1 HP.
Reloading. Default, default.
Yes.
Short.
Two more double.
No, closer.
<laughs> Oğlum şu anlara bir baksana. Harbi herkese vurduk. 130, 183, 78, 156, 117, 245.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Bak bir tilt olmuş bir insana yazabileceğiniz en uyuz şey bu olabilir bu arada.
I've seen. Go see it.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Benim Jett sinirlendi galiba. Jett ne anlatıyor ya? Jett bana bu kadar kötüysen niye yayın yapıyorsun diyor. Lan ne yaptım ben sana ya? Çok tiltler ha. <laughs> Eksi 11 Ascendant yazıyor. <laughs> Oğlum Jett çok kudurdu ha. Of, Jett fenasal kuduruyor. Jett'i kudurtma. 8-19 gidiyor, dur dur.
Neon A.
One more, one more. It's gonna.
Neon and clover.
It's Sky, it's Sky. Head.
Two window.
Bir düşman kaldı.
O da buradan, double oradan.
Spike ortada düştü.
Varsa flash atarım.
Drone attım. Fancy.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nice.
Gecenize sağlık.
Savunucular kazandı.
Thank you for the carry man.
GG, GG, GG.
<laughs> Nasıl koyduk ama? Çatır çutur çutur. Ne yazıyor? Rap Jet, League of Legends, Angle, all good, not your game guys. <laughs> Hala toksiklik yapıyor. Jett emoji'miş. <laughs> Of, nasıl keyif aldım var ya bak. Şu anki keyfimi size anlatamam ya baba. Nasıl keyifliyim ama anlatamam size. Böyle toksiklik yapan adamı böyle tokatlıyorsunuz ya oyunda. Bu yayına gelir chat'in, bunu birazcık buna dalga geçelim makarasına. Şimdi bu adam bakar bu kim diye. Iy, 9 kills, 24 kills, 4 kills, 14 kills. Iy, life games. I think someone else played this and this is the main character. Iy, can't even reach Radiant. Iy, iy, wasted Radiant player. Oğlum adam gelir diye İngilizce konuşuyorum, çaktırmayın. <laughs>